Zaten dediğim gibi yani gelecekse de gelecek o. Yani 10 dakikaya önce gelir. Dur dakika bakalım. Spikercim kargom var. Postam var. Ne postası? Postalı posta. Allah kurtarsın diyorum bu arada yeniden. Renk. Göreceğiniz de ondan. Bak 2 saniye bak burada 2 saniye sonra çok büyük olay dönecek. Bak ben ne demiştim? Tamam geliyorum, bekle bekle. Tamam sakin sakin. Sakin ol, sakin. Sakin. Kafa bırakmadın adamda. Şimdi bizimkiler gelecek, diyecek ki abi bu ne? Oh, parfüm sıkmış. Evet dostum. Burada biz vardık. <laughs> Amcacım bak şimdi. Şimdi şöyle seni salacağız, tamam mı? Ondan sonra bizim titan temsilcilerini birazcık böyle ürküteceksin, tamam mı? Ondan sonra gırı gırı şamata geç de. Abi sen ne diyorsun, ben hiçbir şey anlamadım. Ulan her taraf ulan her taraf duman altı oldu. Bugün hava soğuk da ondan olabilir mi? Bilmem. Ulan her taraf duman altı. Asıl bu kara bulut ne? Bakıyorum. Ben de bakayım. Abi ben de bakayım. O ne lan? Gençler beni özlediniz mi? Görüşmeyeli baya baya uzun zaman olmuştu. Olmuştu.